Merhaba çocuklar. Yine bir okuma anlama çalışmasıyla karşınızdayız. Önce yönergemizi okuyalım. Resme bak, doğru cümleyi bul. Ben size bazı resimler göstereceğim. Bu resimlerle ilgili doğru olan cümleyi bulmanızı istiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Önce resmi inceleyelim. Bu resimde ne görüyoruz? Evet, kucağında sebzeler olan bir kız çocuğu değil mi? Cümlelerimizi okuyalım. Öncelikle birinci cümleden başlayalım. Birinci cümlemizde ne yazıyor? Ayşe çiçek topladı. Doğru mu bu? Ayşe çiçek topladı. Hayır, doğru değil. Şimdi ikinci cümlemizi okuyalım. Ayşe oyun oynuyor. Ayşe oyun mu oynuyor çocuklar? Hayır. Bu cümle de yanlış. Şimdi üçüncü cümlemize bakalım. Ayşe sebze aldı. Evet, Ayşe'nin kucağında sebzeler var. Öyle değil mi? Aferin size. Doğru cümleyi buldunuz. Şimdi sıra diğer resmimizde. Burada ne görüyoruz acaba? Burada minik bir bebek sütünü içiyor. Çok da keyifli görünüyor, öyle değil mi? İlk cümlemize bakalım, okuyalım. Duru bebek emzik emiyor. Duru bebek emzik emiyor. Bebek emzik mi emiyor çocuklar? Hayır, bu cümle yanlış. Diğer cümleyi okuyalım. Duru bebek ağlıyor. Duru bebek ağlıyor mu çocuklar? Hayır, ağlamıyor değil mi? Şimdi son cümlemize bakalım. Okuyun bakalım. Duru bebek süt içiyor. Doğru mu bu? Evet.
Harikasınız çocuklar. Şimdi diğer resmimize bakalım. Buradaki çocuklar ne yapıyor acaba? Evet, satranç oynuyorlar, değil mi? Siz hiç satranç oynadınız mı? Çok eğlenceli bir oyundur. Şimdi cümlelerimize bakalım. İlk cümleyi okuyalım. Ali ve Mısra top oynuyor. Ali ve Mısra top mu oynuyor acaba? Hayır. Top oynamıyorlar. İkinci cümlemizi okuyalım. Ali ve Mısra yemek yiyor. Ali ve Mısra yemek mi yiyorlar? Hayır tabii ki. Şimdi son cümlemizi okuyoruz. Ali ve Mısra satranç oynuyor. Evet. Aferin çocuklar. Bir sonraki resmimize bakıyoruz. Burada ne görüyoruz acaba? Bu bir maymun, değil mi? Maymun ne yapıyor çocuklar? Evet, muz yiyor. Şimdi cümlelerimizi okuyalım. Kedi süt içiyor. Bu cümle doğru mu? Hayır, bu gördüğümüz resimde kedi yok. Cümle yanlış. Şimdi ikinciye bakalım. Köpek kemik yiyor. Doğru mu acaba? Burada köpek mi var? Kemik mi yiyor bu köpek? Hayır. Bu cümle de yanlış. Şimdi son cümlemize bakalım. Maymun muz yiyor. Doğru mu? Evet. Harikaydınız çocuklar. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.